Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere TikTok'ta gündemde olan videoyu nasıl kendi videolarımıza nasıl uygulayabiliriz bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz şimdi videomuza geçiş yapalım. İlk önce Play Store'dan CapCut uygulamasını indiriyorsun. Tamamen ücretsiz bir uygulama. Herhangi bir para ödemenize gerek yok. Şimdi yeni projeye tıklıyoruz ve buradan kullanacağımız videoyu seçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu seçtim. Daha önce bu videoyu bir kere daha çektiğimden dolayı telif yedi. Böyle bir video seçtim. Bakın burada videoya bir kere tıkladıktan sonra stil kısmı çıkıyor. Kare ikonda. Buna bir kere tıklıyoruz ve optik dalgalanma çıkıyor. Buna da bir kere tıklıyoruz. Bakın şöyle tıklayalım. Bu hemen dolsun. Videoyu tekrardan başlatalım. Evet arkadaşlar, uyguladık. Şimdi videomuzu oynatalım. İlk önce oynatmadan önce telif yememek için bu videonun sesini kısıyorum. Bakın bu şekilde kendi videonuza uygularsanız daha güzel görünecektir. Bu video örnek bir video. Burada aşağıda da gördüğünüz gibi ses ekle kısmından TikTok'ta akım olan şarkıyı indirip buraya ses ekle kısmından videonuza koyabilirsiniz ve TikTok'ta paylaşımınızı yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.